Merhaba kreşime hoş geldiniz. Çocuklar, şimdi uyku vakti. Gelin bu tarafa. İşte sen buradasın. Uyku vakti. Orada bir ses var. Gel bakalım seni yaramaz. Bir, iki, üç bebek. Dördüncü bebek nerede? Siz burada bekleyin. Gel bakalım. Olamaz. Yardıma ihtiyacım var.
İşte geldim Derin. E, yardıma ihtiyacım vardı. Sorun nedir?
Bebeklerin uyku vakti, onları yakalayamıyorum.
Bip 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 bip. Çocuklar! Oho, bu ne enerji? Uyumaya niyetleri yok gibi.
Peki ne yapacağız?
Onlarla biraz daha sakin bir oyun oynayalım. Sonra da yatıralım. Hadi gelin bakalım.
Peki ne oynayacağız?
Puzzle bence dikkatlerini çeker. Wow, wow, wow. Oy, oh, oh. Çuf çuf. Oy.
Bu bir okul otobüsü.
Onu buraya yerleştirebiliriz. Ve son parça. Bir gemi.
Uykuları geldi.
Hemen yatağa yatırmalıyız. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Oo.
Uy, gel bakalım. Senin emziğini de takalım.
İşte uyudular.
Yardımın için teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşürüz. Tamam tamam. Şşt, şşt, şşt. Durun bakalım. Oo. Eh, yolumuz da çok uzun. Poşetler de ağır. Bebekler de durmuyor. Ne yapacağız?
Anne, böyle gidemeyiz eve kadar.
Oh, <laughs> ne yapsak? Ha? E, şurada çocuk ma Ay, çocuk mağazası mı o? Çocuk eşyaları satıyor. Evet. E, çocuklar hadi bakalım. Bir bakalım neler varmış. Belki ihtiyacımız olan şeyi bulabiliriz. Tamam tamam. Bakın bakın ne güzel şeyler varmış burada.
Bak. Üçü de sığırdı. Bunu alalım.
Evet, üçü de sığmış ama bu bir park yatak. Nasıl taşıyacağız? Tekerlekleri de yok.
O zaman bunu alalım.
Ee, <laughs> o, o, o hem çok ağır hem de hiç güvenli değil. Bu da olmaz Derin.
Bu bebek arabasını üçü sığırmaz. Anne, bunu alalım mı?
Hmm, büyük gözüküyor. Bir deneyelim bakalım sığacaklar mı?
Bir, iki, üç.
Sığdılar. E, bu güvenli de gözüküyor. Hah. Altında sepeti de varmış. Poşetlerimizi de buraya koyarız. Bunu alıyoruz ve her alışverişte kullanıyoruz. Bay bay.